Hepinize merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün de enerjim bayağı. Normalde Clash Royale gelecekti ama Clash Royale gelemedi. Sebebi belli, yani bilmeyenler de vardır. Ondan dolayı sebep belli diyemiyorum. Tamam. Şunu bir indirelim arkadaşlar. Ne kadar? 42 tane var. Bayağı iyi. Bundan da 3 tane çıksa 45 tane demirimiz olacak. Ve bu yanımızda olan 2 stack de evde var, haberiniz olsun. Şunları şimdi şunu bir indirelim. Güzel. Aşağı inelim. Oduna ihtiyacımız var bizim. Şu an anlık olarak. Odun abi, bunları koy bir kere. Bunlar bize asla yetmez. Şuradan abi 16 tane topla. En mantıklısı o şu an bizim yapabileceğimiz. Evin her kenarından toplasak 16 tane yapıyor ki kenarlardan fazla toplarsak 16'yı da geçiyor. Şöyle 9, 10, 11, 12. Diğer kenarda da almadıysam bu evle birlikte 16 yapıyor. Toplam 64 tane odun oluyor. Bayağı iyi. Evet, 64 tane odun. Bu halimizde çıkabilir miyiz yola? Bir şeylerimiz eksik. Eksik olanlar ne mesela? Biraz daha odun mesela almam lazım. 4. Yeter bu kadar. Bunları aldık şimdi. Şunları çevirelim. 1, 2, 3, 4. Aldım böyle. Bana ne kadar ocak yeter? 1, 2, 3, 4. 4 tane yeter. Bunları 4'e bölüyorum. Şunu da 4'e bölüyorum. Böyle bir şekilde. Tamam, bunları koyuyorum mesela. Bunlar gayet güzel bir şekilde pişsin. Yemek yanımızda yani olsun ama pişmemiş olmasın. Direkt yani yiyebilecek bir halde olsun diyebilirim arkadaşlar. Onlar pişsin, videoyu devam ederiz. Arkadaşlar yemekler pişti. Şu an kırabiliriz bunları. Güzel güzel yemekleri alalım şimdi. Şöyle yemeklerimiz geldi envanterimize. 17 taneyi atabiliriz. Yemekler envanterde dursun. Şunu direkt yiyeyim bitsin zaten arkadaşlar. Çok da bir yemeğimiz var denilemez ama az yemeğimiz var da diyemeyiz. Orta gibi bir şey. Çapaya ihtiyacımız olabilir belki. Ocaklardan arkadaşlar 2 tane alacağım. Daha fazlasına gerek yok. Hatta 2 tane almaya gerek yok. Şundan abi şöyle alalım 8 tane. Hatta bir tane daha alalım. 2 tane ocak yanımızda bizim gayet yeterli olur. Nerede yapabiliriz bu ocakları? Şöyle yapıyorum. Tamam. Şu an ben ocak yapabilirim. Gayet yeterli bir şekilde. Ocakları da yapalım. Hatta fırın da diyebiliriz. Ne olduğunun çok da bir önemi yok. Mesela bir yanlışlık oldu arkadaşlar gördüğünüz üzere. Şöyle. Bunu böyle buradan da bir ocak alıyoruz. Ondan dolayı yanlışlık oldu. Tamam, şu an hiçbir sıkıntımız yok. Burayı kıralım ve madene inelim. Maden nerede bulabiliriz ben de bilmiyorum. Arayacağız arkadaşlar. Biraz uzaklaşacağım. Şu tarafa doğru uzaklaşmasam, bu tarafa doğru uzaklaşsam çok mantıklı olur. O zaman arkadaşlar ben biraz yol kat edeyim. Güzel bir maden bulursam o madene gireriz. Arkadaşlar şurada maden girişi gibi bir şey gördüm. İnşallah orası boş değildir. Oraya gireceğim. Başka zaten girebileceğim bir yer var mı? Etrafa bir bakıyorum.
Yani şura var. Oraya gireriz. Orası boş çıkarsa. İlk bir şuradan bir gidelim arkadaşlar. Başlayalım buradan madene. Giriyoruz içeri. Tamam. Çok güzel madenmiş. Bu maden bayağı iyiydi. Şimdi diğer madene gidelim. Ondan da bu madenki kadar fazla şey alırsak çok şanslıyız demektir. İnşallah şanslıyızdır. Bunları indirelim. Bir şey kaybetmeyiz. Gerçekten bir şey kaybetmeyiz. İlk yemeğimizi yiyeceğiz arkadaşlar. Size asla şeye gitmeme taktiği göstereceğim şu an. Koşmadan elinizi çekmezseniz arkadaşlar, vurduğunuz anda koşmaya tıklarsanız ve daha çekmezseniz gitmiyor arkadaşlar. Ben mesela çekmeyeceğim. Gördüğünüz üzere şurada açlık barı hiç gitmeyecek. Kaldırılmış olma ihtimalleri var. Yani oyundan kaldırılmış olma ihtimali var bu taktiğin ama kaldırılmamışsa, ki büyük ihtimalle kaldırılmamıştır ama tam olarak bilmiyorum. Şu an mesela elimi çektim küçük bir enayilik yaparak, bir şey olmaz. Kömür alalım. İlk başta kömürleri direkt alalım arkadaşlar. Madende çok lazım oluyor çünkü. Yani kömür almamazlık yapmayalım. Artık madenlere kömür koyuyoruz bildiğiniz üzere. Yoksa yolu kaybediyoruz. Yolu kaybetmemek adına kömürleri koya koya ilerliyoruz. 45 tane demir var. Gayet yeterlidir bizim için. İsim etiketi bulursak uğraşmadan çıkmış olacağız madenden. Ama biz uğraşacakmışız gibi duruyor. Belli olmaz yine ama öyle duruyor. Şöyle yapalım. Buradan böyle böyle güzel. İki tane bunu da buraya koydum. Güzel. Bunları şimdi bir toplayalım arkadaşlar. Kömürler bizim için bayağı iyi olacak. Nedeni madende etrafımızı aydınlatacak ve evde eşyaları pişiremiyorum arkadaşlar. Yemekleri falan, demirleri. Ondan dolayı onun için de çok işimize yarayacak. Başka bir işe yaradığı yok zaten kömürün. Ama bu kadar işe yaraması bile gayet yeterlidir bir maden için. Şu an iskelet var. Küçük zombi var. Küçük zombi var. Küçük zombi var. Abi beni indirme ihtimalleri var. Yalana gerek yok. Şu an indirme ihtimalleri yok işte. Zombi gelemez. İskelet vurur ama. Şöyle yemek yiyeceğim. Vuruyor abi, vursun. Sıkıntı yok. Aşağı inmem lazım. Aşağı inersem sıkıntı var ama. Abi envanterden blokları al. Şimdi buraya gidebilirim. Tamam, sen burada kal bakalım. Dur abi dur. Korkuyorum. Yalana gerek yok şimdi. Küçük zombiden korkulur çünkü. Normal zombiye göre %100 hatta %300 daha tehlikeli diyebilirim. Ondan dolayı ve hardcore olduğu için yani küçük bir tehlike yaşadık ama öyle abartılacak bir yanı yoktu. Geldi geçti. Böyle şeylere biraz dikkatli olun arkadaşlar. Tedbirli olun. Benim gibi soğukkanlı olun. Gerçekten ilk defa ben de bu kadar soğukkanlı oldum. Herhalde artık alışmışım diye düşünüyorum. Bulduğumuz kömürlerle şurada da kömür olduğunu düşünüyorum. Ondan dolayı buraya da gideceğim.
Burada abi kömür var mesela. Bakın güzel bir kömür. Abi Creeper'lardan artık çok korkuyorum. Buraya gideriz. Buraya hiç girmemiş gibi sayacağım kendim. Hatta girmemiş gibi saymayacağım. Oraya hiç girmeyeceğim. Oraya girmemiş olacağım. Şu 4 tane alalım. Bunları çevirelim. 24 tane. Şunların da yarısını al çubukların. Yeterlidir bizim için bu kadar. Kömürleri de envantere atalım. Etrafı ışıklandıra ışıklandıra gideceğim için yani bu meşaleler boşa gitmeyecek. Bayağı fazla Creeper var. Hepsinin yanıma gelmesini bekleyeceğim. Kalkanımın dayanıklılığı var mı ona baktım. Çünkü biliyorsunuz çok tehlikeli canlılar Creeper'lar. Ama kalkanın canı gayet var. Yakında bitecek. O sıkıntı çıkarabilir bize. Barut var. Belki lazım olur. Fazladan yer kaplarsa envanterde atarım zaten. Şu kömürleri toplayalım mesela. Gayet büyük bir mağara bu arada. Etrafı ışıklandırmayı başarabilirsek çok güzel maden yaparız burada. Harbiden çok güzel maden yaparız. Bayağı sevindim ama çok fazla da yaratık vardır bu mağarada. Yapısından dolayı. Buraları mesela ışıklandıra ışıklandıra gidelim. Şu yukarıyı dahi ışıklandıracağım. Şu an yatağım yok. Yani yatak almayı unuttum. Bir şey olmaz ama zaten mağaradayız. Her türlü çıkacaklar. Şöyle etrafı ışıklandırıyorum yavaş yavaş. Çıkacak yerleri de olsun ki biraz rekabet olsun mağarada. Yani benimle rekabet edebilecek yaratıklar olsun. Mesela şu an tehlikeli bir durumda değilim. Ama şu okçuların ikisi aynı anda dalarsa gayet tehlikeli bir duruma geçeceğiz. Şu an okçuların ikisi de dalmıyor. Ben ikisi aynı anda dedim ama ikisi de dalmıyor. Biri daldı, biri vurdu. Korktum bu arada gerçekten. Aniden vurmasından korktum. Yoksa korkulacak bir yanı yok. Böyle tek vuruşla indirebiliriz. Şöyle bunu da indirdik. Güzel. Bunları envanterime atıyorum çünkü bunlardan çok indireceğim belli. Yani bunları atıp atıp geri almaktansa envanterimde durur. En sonunda mağaradan çıkarken atarım. Ya da envanterim dolmaya yakınken atarım. Arkaya biraz bakarak <laughs> maden yapalım. Creeper falan gelebilme ihtimali var. Buraları ışıklandırıyorum. Şöyle arkadaşlar bayağı bir ışıklandırma yapacağım gerçekten buraya. Etrafta canlı, ben hariç canlı olmasını istemiyorum. Normalde bu kadar fazla ışıklandırma yapmam. Hatta yaparsam bundan daha sık yaparım. O kesin de normalde hiç ışıklandırma yapmam. Ondan dolayı biraz garip oldu yani hissiyat olarak bana da. Şöyle kendimi uçurttum bilerek. Burada kömürleri toplayabiliriz. Gördüğünüz üzere kömür su gibi gidiyor gerçekten. Arkamdan creeper gelme ihtimali falan var. Arkamı bir kapatalım. Şöyle şuraları toplayayım. Burada yol olması lazım normalde. Yol var ama aşağıdan devam ediyor büyük ihtimalle. Doğru. Artık yani kömürlerin yayılma yapısını ezberledim diyebilirim. Çok değişik bir yayılma yapısı var. Ama yayılıyorlar işte. Mesela burada kömürü alalım. Buradan başka bir yere yayılma ihtimali var ama o orada bitmiş. Buradakiler de şu an büyük ihtimalle görünenden daha fazla yoktur.
Evet, yok. Çıkabiliriz o zaman buradan. Buralara bir ışıklandıralım. Güzel bir şekilde. Hop hop. Bayağı iyi. Tamam. Şu an etrafa bakıyorum. Abi her an Creeper gelebilir ya. O korkuyla oynamak biraz korkutuyor. Hardcore'daki bence tek sıkıntı zaten Creeper. Başka türlü çünkü siz tehlikeye girmediğiniz sürece sizi indirebilecek bir şey yok oyunda. Kaçabilme ihtimal... Bak mesela. Toprakta yürüdüm, onu Creeper sesi zannettim. Bayağı korktum gerçekten arkadaşlar. Şöyle demirlerimizi de alalım. Biraz da yani demir alalım. Çünkü burada demir kullanacağız. Lan şunlar kömür değil, tamam. Ametist bulduk galiba. Tam emin değilim. Abi senden hasar yememek için sana vuramadım ama bir şey olmaz. Aldım en sonunda. Kömürleri alıyorum. Hiçbir gördüğümü almamazlık yapmıyorum. Çünkü lazım olacak yani, belli. Daha az önce bir stek şeyimiz vardı. Meşalemiz ve şu an yok. Yani bu maden küçük bile olsa başka bir madende işimize yarar. Sıkıntı yok. Kömürden yana hiçbir zaman sıkıntı olduğunu düşünmüyorum ben. Yani istediğiniz kadar toplayabileceğiniz bir maden. Envanterinizde kapladığı yeri de hak ediyor gayet yani. Hak ediyordan kastım ne? Envanterinizde bir yer kaplıyor. Belli bir yer kaplıyor. Ama bu yeri hak etmeyen bloklar da var mesela. Ne olabilir? Çürük et mesela. Asla bu şeyi hak etmiyor ama envanterinizde siz zombi indirdiğinizde duruyor ve atmak zorunda kalıyorsunuz. Creeper. Abi şunları kırarken gelme ihtimali var. Direkt kıralım çünkü. Yani her an indirebilir bizi. Yanına gidelim, biz patlatalım. Hiç o gelmesin. Gel mesela patla. Şöyle kendimi attırdım bilerek. Arkadaşlar Creeper tam patlarken kalkan tutuyorsanız, zıplarsanız sizi güzel bir şekilde uçuruyor. Gerçekten güzel bir şekilde uçuruyor. Az önce ben normalde hasar yemeyecektim. Kendime hasar yedirttim bilerek. Çünkü güzel bir görüntü oluşuyor böyle siz zıplatıyormuş gibi Creeper. Buradan gidebiliriz mesela. Buraya sonra gideriz. Şu taraf çünkü daha büyük. İlk başta büyük tarafı bir inceleyelim. Şöyle. Bu arada benim koyduklarımda Creeper'lar falan doğmasın diye değil. Maden aydınlansın diye koyuyorum. Çünkü ben istesem de istemesem de burada doğacak. Çok büyük bir maden burası. Şöyle gel bakalım. Hadi git bakalım sen. Şunları toplayalım mesela. Bu arada burada büyük ihtimalle alt taraf uçurum. Çok fazla aşağı kazmamamız lazım. O da var. Yani böyle şeyler önemli arkadaşlar. Şurada bir de buranın üstüne koysam. Buradan da giderken farm bulduk. Farm bulduk. Farm bulduk. Baya fazla çıktınız abi. Siz hepsinden sıkıntısınız ya. Şu an kapasam mı?
Ha, bunlar her türlü gelecek ki. Şöyle yap. Yani farm olduğu belli olsun. Şöyle yap. Böyle yap. Tamam. Orada bir farm var. Yani haberimiz olsun ve örümcekten bir farm yapamayız. Orası iskelet spawner olsaydı şu an o kadar derecede, yani size nasıl söyleyeyim. Çok fazla işimize yarardı diyeyim. Ve gerçekten çok fazla işimize yarardı orası iskelet spawner olsaydı. Hem XP hem de şey farmı yapabilirdik. Adı neydi onun arkası? Bone meal, o da kemik tozu demek. Yani kemik farmı. Kemikle neler yapılabiliyorsa kemik oradan sınırsız stoklayabilirdik. Ve ok farmı. Yani bayağı fazla farmı aynı anda yapabiliyorsunuz iskelet olunca. Bunlar olunca sadece XP farmı ki örümceklerde yapmak daha zor diğer canlılara göre. Onu da söyleyebilirim. Şunları kıralım mesela. Bu videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar, kendimi kapatıp. Bir dahaki videoda devam ederiz. O zaman arkadaşlar bir Minecraft Hardcore videosunun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Açıklamada linki var. TikTok Rüzgar Ali 61, TikTok'uma gelmeyi unutmayın. Instagram Rüzgar Ali 61, Instagram'a gelmeyi unutmayın. Bu videoda bu kadardı. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.